Anlatıcı. Bu şehirde her sır, bir gün denizin yüzüne vurur. Eleni. Kızım artık onların elinde. Esme. Ben seni korumaya çalışırken kendim kayboldum, Gökhan. Gökhan. O herifi ortadan kaldırırsak, boşanmak diye bir derdin kalmaz. Hızlı kesmeler, polis sirenleri, karanlık bir depo, bir silahın şarjörü takılır. Şeref. Koçarı içeride. Memleket şimdilik emniyette. Gökhan, öfkeyle. Peki ya sen Elen? O kızın babası ne olacak? Sessizlik, ardından kapı gıcırtısı. Bir ses. Döndün. Diğer ses. Döndüm. Esme, fısıltıyla. Şu hisler mevzusunu konuşalım mı? Gökhan. Yanlış duydun. Devam et. Müzik hızlanır. Eleni. Ben, galiba cinlendim artık. İçimdeki fırtına hiç dinmiyor. Gökhan. Sen hiç sevdalık ettin mi Esme? Şeref, öfkeyle bağırır. Gökhan. Esme'ye gidiyorsun ha? Bir adam. Başlayayım mı operasyona? Gökhan. Başla. Kadın çığlığı, rüzgar sesi. Zarife. Fırtına geliyor, kaynını da al, oğlunu da. Saklan. Bir ses, titreyerek. Size, size bir şey söylemem lazım. Son kadraj, karanlık bir ufuk, yükselen dalgalar. Anlatıcı. Bu cuma. T R T bir'de. Taşacak bu deniz.